Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte modsuz bir şekilde gizli geçit veya gizli bir yer nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ilk önce böyle bir yer yaptım. Sonra size nasıl yapıldığını öğreteceğim. Şimdi bakalım. Buraya bir tane shulker yerleştirdim. Şimdi mesela bunu boş bırakacağım. Bunun böyle üzerine geleceğim. Üstüne bastığımızda bizi yukarı atacak. 1-2 saniye bekledikten sonra burada X'e basacağım ve gördüğünüz gibi yerin altında yaptığım bir gizli geçit burası. Burayı kıralım ve dışarı çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunun üstündeyken bunun üzerine vurursak 1-2 saniye bekledikten sonra gördüğünüz gibi astığımız yere düştük. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Bir tanesini şimdi yapalım. Bak mesela buraya şimdiden bir tane shulker yerleştirmişsin. Shulker mı ne? Sonra bunun etrafını açıyorsunuz. Ben Bedrock'a kadar açtım. Aşağılar da açalım. Bir tane meşale. Evet. Burayı da açalım. <coughs> Burayı da. Aynı açarsak, aynı yani ya, tam açarsak öyle diyorum. Güzel olur. Tarafları da açalım. Evet. 2'ye 2'lik buradan açtık. Sonra buraları açalım. Yani arkadaşlar çok güzel bir taktik bu. Modsuz dediğim gibi bir şekilde yapılıyor. Eğer birilerinden hazinenizi veya elmaslarımı saklamak istiyorsanız bu yolu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten. Böyle açıyorsunuz alta kadar. Evinizi yapacağınız yeri açmanız lazım. Yani evi nereye yapacaksınız oranı açmanız lazım. Veya evi yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Oluyor arkadaşlar. Açalım. Ben buraya açayım en iyisi. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi bunun etrafını döşeyelim. Evet arkadaşlar döşedik. Bunun altını da döşeyelim en iyisi. Biz güzel görünsün diye buralarda. Eğer isterseniz arkadaşlar altını da döşeyebilirsiniz. Mesela ben hemen döşeyip gidiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda böyle döşedik. Şimdi nasıl işe geçelim. Evet, bir tane bir şey yapacağım. Acaba diyorum bura bomboş olursa bile aşağıya düşer miyiz? Bakalım hemen.
Yok, düşmüyormuşuz. O zaman buranı dar yapmanız lazım arkadaşlar. Hemen dar bir şekilde yapalım. Yani yeri dar yapmamız lazım üzerine. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu kadar dar olması lazım. Zıpladığımızda zıplayamayalım. Bak mesela ben zıplama tuşuna basıyorum, zıplayamıyorum. Şimdi bunun üzerine böyle gelelim. Duralım. Üzerine basalım. 1-2 saniye bekleyelim. X'e basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yer altına girdik. Bunu bazen arkadaşlar şeyle de yapıyorlar. Mod gibi de göstermeye çalışıyorlar. Nasıl mı? Bakın hemen göstereyim. Yani mesela evinizi bu kadar yapmak istemiyorsanız böyle de, onu sonra anlatırım, bunu anlatayım en iyisi. Mesela söylüyorlar ki ben fenerin içine girdim. Yani aslında girmiyor. Bunu bak böyle yapıyor. Buraya kıralım. Yukarı çıkalım. Şimdi göstermek amaçlı buraları böyle yapalım. Durur mu lan yukarıda? Duruyormuş. Evet. Bakın şimdi fenerin içine girmiş gibi olacağım arkadaşlar. Eğer aşağısını taştan yapsaydık, yani ışık taşından, o zaman gerçekten olurdu. Mesela bakın ilk girdiğinde gösteriyor ki bu fener. Sonra buraya geliyor. Buna böyle basıyor. Sonra yalandan söylüyor ki ben şeyin içine girmişim, fenerin. Ama gerçekten girmiyor. Böyle bir şey yapıyor. Gizli geçit gibi. İsterseniz arkadaşlar böyle eviniz böyle zıplamak isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Yukarıya fener böyle koyabilirsiniz. Fenerin yanına gelip böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben buraya mesela diyelim ki doldurdum. Dolduralım buraları. Sandık koyacağım bir tane. İçine de elmas koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hazinemiz burada gizli olacak. Yani arkadaşlar modsuz bir şekilde yapıyorsunuz bunu. Hiç moda da gerek olmuyor. Burayı kapatmayı unuttuk. Evet, kapattık. Dediğim gibi mesela evinize biri geldi. Aha, burada bir şey var. Basar üzerine böyle ama üzerine böyle üzerine gidip basmayacak ha. Buradan durup basacak. Zaten görecek hiçbir şey yok. Gidecek buradan. Zaten bura olmayacak. İşte bura. Bura dediğim gibi böyle de yapabilirsiniz. Bir tek siz bilebilirsiniz ki buraya geleceksiniz. Bunun üzerine basacaksınız. Sonra X'e basacaksınız. Ha yok, 1-2 saniye daha beklememiz lazım. 1-2 saniye böyle bekleyeceksiniz. Aha düşmüştük. Aa, tam üzerinde durmuyorum, dur. Tam üzerinde dursam iyi olur.
Basalım. Çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi düştük arkadaşlar. Tam böyle ortasında durmanız lazım ki işe yarasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmaslarımız da burada saklı bir şekilde. Bence arkadaşlar güzel bir şey olmuş bu. Ben de internetten araştırırken buldum bu şeyi. Modu demeyeceğim çünkü mod değil. Bu şey yani gizli geçidi. Buna gizli geçit de diyebilirsiniz, ne bileyim gizli bir yer de diyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızla mesela diyelim ki oynuyorsunuz. Onlardan hazinenizi saklamak istiyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Gelecek Minecraft videolarında görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.